Nereye gidiyorsun amca?
Köye.
He?
Şu köye.
Hangi köye?
Şu karşıda.
Adı ne o köyün?
Karaviran.
Gel gidelim.
Gidelim. Sağ ol. <laughs> Durdun ya.
İsmin ne amca?
Mehmet.
He?
Mehmet.
Benim ismim de Mustafa. Memnun oldum.
Sağ ol.
Öpeyim eline.
Sağ ol ya. <laughs> Teşekkür vallahi. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun amcam.
Sağ ol. Orada Karaviranlıyım.
Nerelisin amca?
Şurada çift sürüyor oğlan da.
Hı hı.
Ben bir köye gideyim dedim ya.
İyi yapmışsın.
He, bir çay ne içeyim dedim. <laughs> Kayfa var biliyor musun?
Sağlığın saatin nasıl?
Pek iyi sayılmaz.
Allah iyilik versin diyelim.
Sağ ol, sağ ol.
Yaş kaç amca?
75.
Maşallah.
Sen nerelisin?
Ben Gineliyim.
Allah Allah. Yakınlar.
Ha?
Yakın hemşeri ya.
Aynen öyle. Toprağız. Mehmet amca.
Öyle ya. Öyle öyle.
Benim dedemin ismi de Mehmet.
Evet evet.
Rahmetlik. Oğlan çift sürüyor.
He.
Sen yanındaydın.
He yandaydım.
Şimdi bir köye gideyim, kahvede bir çay içeyim dedin ha?
He. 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 O benim oğlan değil de bir arkadaşa sana he ayıp ediyorum valla.
Ha? Anladım. Bana da bir çay ısmarlan mı?
Ondan kırıp <laughs> sana bir ben 1500 lira vereyim dedim, sabah geldi. Ya sana bir 500 lira daha vereceğim. Şurada orayı da sür dedim.
Ha, sen tarlanı sürdürdün.
He he sür he.
İyi yapmışsın.
Az kalıyor biliyor musun? Sana bir 500 lira daha vereyim dedim. <laughs> Ne, gönlünü yaptım yani adamın. Yemeğini de getirdim.
Allah razı olsun.
He, ne olacak? O da kazansın değil mi? Şurada bir çay içelim seninle.
Burada mı?
He.
Tamam.
Öyle ileri git. Ha. Koca kardeş. Burada. Ha şöyle.
Çoluk çocuk var mı Mehmet amca?
Benim çoluk çocuk var aga.
Nerede? İngiltere'de mi? Burada mı?
İngiltere'de de var, burada da var. 5-6 tane var.
Şimdi Mehmet amcamız bize çay ısmarlayacak.
Gel. He. İsminiz neydi?
Benim ismim Mustafa Mehmet amca.
Ha Mustafa. Benimki de Mehmet.
Selamün aleyküm.
Merhaba.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi vallahi sağ olasın.
Selamün aleyküm.
Gel otur. Gel gel.
Sen ben şuraya oturayım, sen otur.
Mehmet amca, nasıl gidiyor hayat?
Evet abi. Hayat iyi. Şöyle iyi. He. Ne içeyim?
Çay.
Çay.
Bir çayını içeceğim.
Getir çay, gelir. Gel otur çay.
Mehmet amca, gençliğinde ne iş yapardın?
He. Gençliğimde böyleydim. Aynı böyle. Hiç iş yapmadım.
Başka yere gitmedin mi hiç?
Hiç gitmedim. Aynı burada.
Davar gütmedin mi onları anlat diyor.
Ha. Davar güttüm. Bak şu Kurtluköy diye bir köy var.
Hı hı.
Orada 20 sene kaldım.
Tarla, tarla sürdün mü, ektin mi, biçtin mi?
Tarla. Tarla ben ekiyorum. 30-40 senedir ekiyorum. 50 senedir ekiyorum.
Karaören'den hiç çıkmadın. Karaören'den hiç çıkmadın değil mi?
Hiç çıkmadım. Çıkmam da yani.
Niye?
Ya işim ne var? <laughs>
Çok mu seviyorsun burayı?
Burayı sevmiyorum da yine de seviyorum ya. Seviyorum.
Yine de köyümü seviyorsun diyor.
He.
Mehmet amca, eğer gençliğine dönecek olsaydın, nerede yaşamak isterdin?
He. Gençliğimin burada yaşardım. Burada. Ben şehire gitmem bak. İstersem giderdim. İstersem giderdim.
Başka bir şehirde yaşama şansın olsaydı, peki, başka bir şehirde yaşamak ister miydin?
Derdim bak.
Neresi?
Doğuya giderdim bak.
Niye?
Doğuya giderdim. Batıya gitmem.
Niye doğuya giderdin?
Ne bileyim, bilmiyorum işte.
Toprağı verimli olduğu için diyor.
Topraktan değil. Yaşamaktan. Yaşantı yolu doğuda. Gitmeyi de daha seviyorum ben.
Kaç çocuk var Mehmet amca?
5-6 var ya.
5 mi 6 mı ya?
Çok ya.
<laughs> Mehmet amca 5 mi 6 mı?
Fazla.
Daha mı fazla?
Ya neden öyle sordun? <laughs> Neredensin orada?
Ya benim soyadım Kargın.
Kargın.
Hı.
Kargınlı mısın soya?
Kargın değilim.
Öyle mi?
Heh, aynen bak abi beni tanıdı. Tanıdı abiler beni. Heh, aynen. Aynen.
Gel ya otur da çay iç ya.
Abi şeker atayım mı?
Ya otur.
Olur.
Kaç tane atıyorsun abi?
2.
Kenarına bırakayım.
Arkadaş bizi şeye tuttu yani.
Sen olsun cevapla yani.
<laughs>
Seni röportaja tuttum Mehmet amca.
Öyle oldu.
Ha.
Kızmıyorsun değil mi? Kızmazsın değil mi?
Yok yok, kızmaz kızmaz.
Yinelliymişsin.
Yineliyim.
Arkadaşlık yani.
Yineliyim, yineliyim. Mehmet amca, gençliğe dair bir pişmanlığın var mı?
Yok, yok ya. Gençliğimde hiç kimseye zarar vermedim ben. Hiç vermedim.
Gençliği yaşamadı ki bu adam ya. Genç olmadı ki bu adam hiç.
Bir daha söyle abi.
Genç olmadı bu adam hiç.
Niye?
Ne? Yoğurdu diye.
Adam hep feleğin hamurunda yoğruldu ya. Çalışmaktan başka hiçbir şey yapmadı ki adam ya.
Mehmet amca, 18 yaşındaki bir gence ne tavsiye edersin?
Valla 18. Ne? Hiçbir şey demem. Çalıştırın.
Sadece çalışsın mı?
Çalıştırın. Sadece çalışsın.
Başka?
Daha başka işleri yapsın ya. İyi işler yapsın. Benim gibi tarla sürmesin. Davar gütmesin.
Ne yapsın mesela?
Sen 18 yaşında arkadaş bir büyük iş yapar. Her türlü iş yapar.